Beyaz bayrak şimdi kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Rakiplerinin 2,5 boy kadar gerisinde koşuya başlayabildi. 3 numaralı Baba Selim, 8 numaralı Sailor Kingdom ve 6 numaralı Bianco üçlüsü. Koşunun liderliğini içeriden yaptığı ataklarıyla 9 numaralı Masterchef aldı. Bir boy kadar fark yaptı. 14 numaralı Luyubov peşinde. 2 boy kadar geride üçüncülükte 4 numaralı GUTSHOT ilerliyor. Onların 2 boy kadar gerisinde 7 numaralı Doğu Bayazıt hemen dışında. 12 numaralı Mandacan 5. sırada. 1,5 boy geride 5 numaralı King Usta. Onun 1 boy kadar gerisinde 13 numaralı Meat Maker. Yarım boy kadar gerisinde 8 numaralı Sailor Kingdom. 2 boy geride 2 numaralı Dread Sonya. Yarım boy gerisinde 6 numaralı Bianco. 2 boy geride 11 numaralı Matrix. 3 boy geride 10 numaralı Grey Wolf. 2 boy geride 3 numaralı Baba Selim sırasıyla Safkanlar 1200 metre start yerine ulaşmak üzere. 1200 startını ilk geçen 9 numaralı Masterchef. 3 boy gerisinde 14 numaralı Luyubov ikinci sırada. Onun 1,5 boy kadar gerisinde 4 numaralı GUTSHOT 3. hemen dışında 7 numaralı Doğu Bayazıt. 2,5 boy geride 5 numaralı King Usta dışında 12 numaralı Mandacan, 2 boy kadar geride 8 numaralı Sailor Kingdom. Yarım boy geride içeride 13 numaralı Meatmaker. 1 boy geride 6 numaralı Bianco hemen yanına doldurarak geldi 11 numaralı Matrix. İçinde 2 numaralı The Red Sonya var. 3 boy kadar geride 10 numaralı Grey Wolf, yanında 3 numaralı Baba Selim sırasıyla 800'den şimdi çıkıldı. 9 numaralı Masterchef son 600 metreye 2,5 boy farklı lider ilerliyor. 4 numaralı GUTSHOT takipte. Üçüncülüğe 5 numaralı King Usta geldi. Hemen dışında 11 numaralı Matrix dördüncülükte. Yarım boy kadar gerisinde 6 numaralı Bianco, daha sonra 12 numaralı Mandacan sırasıyla viraj dönülmek üzere, farklar azaldı. 9 numaralı Masterchef lider. İkincilikte orta kulvarda 4 numaralı GUTSHOT dışında 5 numaralı King Usta, onun dışında 11 numaralı Matrix. En dışta 6 numaralı Bianco, en içte 12 numaralı Mandacan sırasıyla Safkanlar son 400 metreye girerken dışarıdan 11 numaralı Matrix geldi. Yanında 5 numaralı King Usta. En dışta da 6 numaralı Bianco. Son 200 metreye girilirken dışarıdan gelen 6 numaralı Bianco liderliği rakiplerinden aldı. Farkı 2,5 boya kadar çıkardı. Daha geriden King Usta'nın, içeriden Sailor Kingdom'un bariyer dibinden 3 numaralı Baba Selim'in çabaları var ancak liderlik 6 numaralı Bianco'da, fark 3 boy kadar 6 numaralı Bianco kazanıyor yarışı. 8 numaralı Sailor Kingdom ikinci, 3 numaralı Baba Selim üçüncü, 5 numaralı King Usta dördüncü, 11 numaralı Matrix de beşinci oldu. Koşuyu 6 numaralı Bianco Erhan Aktuğ'la kazandı.